Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlere Minecraft'ta çok güzel bir ev göstereceğim. Good bir yazdım. Neden bir yazdım? Çünkü iki üç getireceğim. Şimdi başlıyoruz. Yüklensin. Evet. Bu gördüğünüz Minecraft'ta Minecraft'ın en iyi evi. Göstereyim size dışını. Pencerelerden az koydum çünkü burası da buradan görebilirsiniz etrafını. Şimdi hiç beklemeden içeriye girelim ve size tanıtayım. Burası giriş katımız. Burada altı tane ocak koydum çünkü eğer fazladan bir şey pişirmek istiyorsanız gayet güzel bir şey. Ee, buraya iki tane de şey koydum. Çalışma masası. Ee, bir tane yetiyor ama süs olsun diye iki tane koydum. Yerlere de diorit yani mermer döşedim. İşte yukarı katı göstereyim. Buraya da istiyorsanız arkadaşlarınızı alın. Şöyle şuralara bir yere size üç arkadaşınızı çağırır. Pijama partisi gibi şey yaparsınız. Şimdi sıradaki yeri göstereyim. Buradan da görebilirsiniz yine. Evet. Merakla beklenen yer. Ee, burası havuz. En fazla sekiz dokuz kişi kalabiliyor bu havuz. Yani arkadaşlarla havuz keyfi yapabilirsiniz burada. Ve gayet etrafı net bir şekilde görebilirsiniz. Ve akşam oluyor. Evet. Şimdi gelecek ev. Aa, ne diyorum ben? Arkadaşlar bir de size sürpriz bir kısım var. Sürpriz kısım nere? Bakın göstereyim. İşte sürpriz kısım. Buraları kitaplıklarla gizledim. Buraya gizli elmaslar, diamond falan olursa buraya yerleştirirsiniz ve güzelce e, saklarsınız. Şu multiplayer çoklu oyunculu da kimse sizi soyamaz. Bir akıllı olanlar varsa eğer. Kitaplıkları kapatayım.
Evet. Bugünlük Kayra biraderden bu kadar. Gelecek bölümlerimizde
Size daha güzel evler tanıtacağım. Ve belki de
sınırsız kaynak elde edebileceğimiz bir ev
olabilir.
Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.